Yıkımlara neden olarak ölüm ve yaralanmalara yol açan depremlerin kısa sürede tespit edilmesi için araştırmalarını yoğunlaştıran bilim insanları. O
Tabii tabii, arkadan ses geliyor biraz şey. Aha, aynen hocam.
Bu iki yıldır üzerinde çalıştığımız bir proje. dokuz Eylül Üniversitesi'nin kendi öz imkanlarıyla hazırlanan bir proje. Ve bu projede jeoloji, jeofizik, inşaat, elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisliği bölümlerinde bilim insanları birlikte çalışıyor. Bir alet geliştiriyoruz ve bu aletin ilgili bir yazılım, yazılımla birlikte de jeofonlarla bağlantılı olarak online sistemde deprem olduğu anda ilk sinyali alıp ikinci ana şok gelmeden önce sistemde örneğin işte metro gibi, doğalgaz gibi, büyük ölçekli fabrikalar gibi onların elektriğini keserek can kaybını en aza indirgemeye amaçlıyor. Sisteme verdiğimiz eşik değerle ilgili bir şey. Biz eğer örneğin beş buçuk ve üstü depremleri bize bilgi ver dediğimiz zaman sistem ona göre çalışacak. Yani beş buçuk büyüklüğünde ve daha büyük bir deprem olduğunda o eşik değeri aştığı anda bize bir sinyal gelecek. O sinyali biz değerlendireceğiz. Çok kısa, biz derken makinenin kendisi değerli kısa bir süre içinde ve e, yaklaşık işte beş saniye ile otuz saniye olabilir bu. Sismik kaynaktan uzaklığa bağlı olarak değişebilecek bir şey bu. Bize o bilgi gelecek. O bilgi sayesinde o süre içinde e, gereken işte elektrik kesilmesiyle ilgili, metronun durdurulmasıyla ilgili çalışma yapmış olacağız.